Şey de istemedi yani, kilit milit. Yani anahtar anahtar istiyor normalde ama hiçbirini istemedi abi. Abi o tarafa gideceğim ya. Eli ayağı yok yaratığın. Eli bacağı yok, ısırıyor ya. Tabloları düzelteyim. Eli ayağı yok, ısırdı ya. Ha, tablolarla ilgili bir şey var öyle mi? Tamam. Ee, bunun şifresi ne? bir, iki, üç. Çözüm ama. Çözdüm de ben. Niye çözdüm? Abi bu tarafa gideceğim mi ya? Ben gitmek istemiyorum bu tarafa ama. Silah milah bir şey yok mu ya? Anahtar aldım, bomba aldım. Bombayı kurup al atıyorum herhalde. Bire basıp kurup da mı atıyorum? Atıp patlatıyorum değil mi? Bir bir. Korkan çocuğu olmaz ne ya? Kolaysa sen oyna şurayı. Abi buraya gideceğim değil mi her türlü? Buradan gidiş yok herhalde. Sev attı buradan. Buraya koyacak bir şey yok. Anahtarı bulamıyoruz. Gel.
Kaptan odası en üstte miydi? Ha, bomba yere koyayım, yaratık gelince patlıyor. Ha tabii yukarıda değil mi? Kaptan odası. Ama kesin yaratık çıkacak ya. Yoksa boş beleş, boş beleş vermez bana bu oyun. Tövbe! Bunlar kaç kişi lan? Bir tane mi var? İki tane mi var? Korktum abi ya. Gerildim. Mazharın yarasının büyük hali. Sıkarım ha. Atmıyor lan. Lan bomba at. Lan! Oğlum bomba atmıyor. Kardeş. Bomba bozuk lan. Lan oğlum. Bomba niye atmıyor? Yere koy ne oğlum? Ha yere koyuyoruz. Hay amı ya. Gel buraya gel. Gel babacığım. Tik tak tak tik tak tik tak tak. Easy. Bir tane daha mı var? Ölmemiş lan. Tövbe. Abi hemen müziği nasıl veriyor arkadan? Rahatsız etmeyin de bir işim var iki dakika. Kaptanım odaya anahtarı aldık. Şimdi onlar düşünsün. Bombayı da aldım abi. iki, üç. Şunları ben bir yerleştireyim. bir, iki, üç. Tamam şimdi onlar düşünsün ama.
Kargo Şubat, Şubat sorun teslim. Siparişle ilgili bütün sorularınızı canlı desteğe sorun abi. Siparişle ilgili bütün sorularınızı canlı desteğe sorun siteden. Ben buradan ne kadar yardımcı olsam da yetmez. Siz görev de şimdi. Şeyi tamir etmem lazım. Bomba daha varmışlar buraya. Burayı temizledim artık. Aşağı ineceğim herhalde. Ha, burası var. Acayip sesler geliyor ya. Ama aşağı ineceğim asansörden. Asansörden aşağı ineyim. Tamam, o aşağı gideceğim değil mi? O acayip sesler gelen yere gideceğim değil mi? Oğlum neredesiniz lan? Allah'ınız yok mu lan? O acayip sesler gelene gideceğim abi. Tırsıyorum. Ay yine geldim ama bu. Çanta boş değil mi? Bunun içine koyacağım hiçbir şey zaten koyacağım bir şey yok. Bir sev o zaman. Abi o aşağı gideceğim şimdi ya. O aptal seslerin gelin yere gideceğim. Üç buçuk atıyoruz zaten. Bunu açmıştım burada. Buradan gidiyorum. Ay aman ya. Hakkınızı helal edin. Dararara. Dararara. Bebe. Abi o nasıl hareket ya? O nasıl hareket ama ya? Hile var. Uçuyor filan ya. Sanki bana Kemal oynuyor adam.
Easy. De burada bir şey yok ya. Ben tekrar aynı yere niye geldim? Buraya ne koyacağım? Bunu koyamıyorum. Öyle. Hala bir morga git diyor. Ya şaka mı yapıyorsun? Nedir lan bu? Lan göremiyorum. Ne ama bu çocuğuna bak sen ya. Kaçtı lan. Sırtı kaçtı abi. Kaptı on puanı gitti. Abi buralar neresi ya? Ben şu an nerelerdeyim ya? Dur. Kayboldum ya abi map'inde. He çıkayım da beni orada düşsünler değil mi? Bunu alayım mı bunu?
Lan. Sprey de istemiyor oğlum ha. Abi ne oluyor ya? Bak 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 gelişe bak. Abi hile var ya. Bu devamlı aynı yere gelip duruyorum bak, kafayı yiyeceğim ha. Üçüncü kata git diyor herkes de. Tam tam tam. Oh. Oh. Cennete düştük var ya, neler neler. Oh, top bile var. Ben bir can yapayım abi. Kutu verdiler. O ben şeyi takacağım değil mi? Tamam, bir tane şarj aleti aldım, pardon please. Asansörün o. Şimdi şurada bir yer vardı ya, C T R ile basın dedi. Neresiydi orası? Ha, tırmanma şeklinde. Burası abi. Selamun aleyküm ağalar. Nereye gittim lan? Sevat. Ha. Bir tane daha kaldı. Şimdi o zımbırtı acayip bir yer daha vardı abi. Az önce Sevat'tı zaten ya. Üçüncü kattaki gidip asansörün kablosunu asansörün çalıştıracağım. Üçüncü kata nasıl gidiyorum? Ben şu an kaçıncı kattayım? Üçe nasıl gidiyorum? Buradan çıkıyorum üçe. Burası üçüncü kata çıkıyor abi işte. Üçüncü kattayız şu anda. Üçüncü kattayım abi.
Unutacak mühimmatı da almadık. Bilgisayar bulursa niye gösteriyorsun aptal? Fıs. Morgun orada baba asansör var. Dur bakalım. Burayı açtığıma göre bir şeyler var abi. Boşuna burayı açmadık şimdi. Bir sev attığına göre hayırlısı. Burada kesin bir şeyler var ha. Buraya beni sokmaz yoksa. Işıklar söndü, ışığı yaktı. Beyler anlaşabiliriz. Usulca önüme çıkın, sıkıntı yok. Birden böh diye çıkmayın. Usulca... Bu ne lan? Abi! Yiyorsa gel lan. Delikanlıysan gel oğlum. Ulan delikanlıysan gel dedim, harbi geliyor lan. Kardeş ölmüyoruz herhalde. Pardon, insan mıyız? Ulan üstünde kaldım ben de. Kaç! G G! Pardon, insan mıyız? Vay amı mı ya? Lan! Ulan patlarken de vurdu ya. Fuck. Bir de bağış geldi tam yerinde. Ulan arada kaldım, bombaların arasında kaldım. Abi gelen şey büyük bir şey geldi lan. Altı üstü bir tane şarj aleti alacağım abi. Büyütmeyin yani. Altı üstü bir tane şunu alacağım. Baba morga git. beş lira bağış yapmış. Hay morgunuzun. <laughs> Ne oldu lan? Kovma mıdır?
Abi. Her bir şey aldığımda tak tuk ses çıkarma ya. Korkuyoruz yani. Biz de insanız. Açılsana mı? Kafa atayım. Yok. Çıkmaz sokak. Oğlum boş çekmeceyi niye açtırıyorsun bana? Bak deli ediyorsun beni. Bak zaten korkuyorum. Bu. Bu. Şunu açacağım bir gün. Bunu unutmayın abi. Burada bir kasa var. Çık mühimmat daha yok şu an. Yukarıda bir adet şey var. Asansöre gideceğim biliyorum. Daha cumburlop direkt direkt gidebiliriz. Al sana asansör. Ya her şey bunun için miydi yani? Nereye gideceğim? Dördüncü kata mı gideceğim? Beyler. İkinci kata diyor herkes. S iki. İkideyim zaten oğlum. Beni mi koparıyorsunuz? Hala morg diyorlar ya. Ne morgmuş ama bu? Ben bir sev atabilir miyim? Hazır. En alt ne oğlum? S iki diyorsunuz. En alt diyor herkes. Dur tekrar gidiyorum abi. New Cosplay. Oğlum ikiye bastım. Bizde mi hata var ama mu? Gözler lens mi? Diyorum hadi. S iki, S iki, S iki. Şimdi S iki deyince başka bir şey akla geliyor şimdi. S iki sonra C'yi yazsam başka oluyor. Gir ama mu? Ha S iki oğlum ya. Ben de iki.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
He's waiting.
O bekliyor mu? Tamam beklesin birader, geldim. Müziği de verdi, geliyorum ama. Müziği de verdi. Bizden korkan sizin gibi olsun. O ne lan? Bu ne oğlum? Üstümden yürüyor lan. Abi ölmüştüm diye bıraktım ya. Ya öldü diye bıraktım abi ya. Seninki geldi. Baba bak. Hile var. Hile var. Böbreği kapattı adam. Böbreği kopardı adam. Abi hile var bunda ya. Bunda hile var ya. Örümcek adam gibi çar mı olur ya? Reload yaptı abi. Ha bir daha gelecekti aynen. Sonunda lan. Oo sonunda geldim abi meşale. Oh bombalar bombalar. Oh kitler. Biri mi geliyor oğlum? Yine verdim müziği aptal oyun. Şimdi bunu pompalı mermisini harcasam ben de pompalı mermisi mi diyor bu? Abi bir şey geliyorsa gelsin de şu aptal müziği kapat ya. Bak tam şöyle yaptın da bir şey geliyor şimdi. Etrafa bakarak gidiyorum ki bir şey olursa kaçırmayalım diye bak. Oyun sonu canavar değil mi? Yine kesin bunlar boşuna vermiyor oyun. Acaba bu sefer neyle kapışacağız? Tanesi sıkıntı yok. Ya hay amumu ya. Oha abi. Geber amumu çocuğu. Bu kaç tane de ölüyor abi? Bir şey var mı? Sayısı var mı?
üç mü iki mi? iki, üç, dört herkes bir şey diyor abi. Geldi. Vallahi geldi. Benim karı iniyor şu anda. <laughs> Ağlıyor. <laughs> Her şey bir tane para için miydi yani? Eh. Veh. İki kapı var abi. Biri, biri mutlu sona gidiyor. Güzel Mami iki ay olmuş, çok az olmuş, beğenemedim demiş. Aynen kanki üç ayda plat oluyorsun, altı ayda elmas oluyor. Sıkıntı yok. Uzun yıllar birlikteyiz. Sevişelim. Eh. Eh. Oğlum şey, oyun başka yola gidiyor. Şu an korku oyunu diye girdik, başka bir şeye dönüştü şu an. Benim çocuk beni bekliyor.
I need you to do something for me.
Yavrum. Bu, bu canlanacak bence. Bu canlanacak abi. Ha? Ethan.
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 Korku diye girdik, başka bir şey döndü oyun.
Ethan.
İkisi de artı on sekiz. Ne ince.
Hey, shh, shh. I know, I know, I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it.
What do you mean?
I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this.
Bu Zoe değil mi? Oğlum Zoe ölmedi mi? Zoe'yi satmıştım ben.
What the hell is she? No, what did she do to you?
Morg, morgda ne var abi?
She infected us with her gift.
Hay morgunuza ya. Gidip morga girip öleceğim burada en sonunda.
That's what she calls it.
Ay morgunuzun amı mı?
I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that.
So she infects you and then she takes control?
No,
Ne?
not exactly, son.
Not eksik.
She just...
Şicat.
<sighs> She forces her way into your mind, your soul.
Hadi anlat amca sen de ne tatava yapıyorsun? O, dünyanın yolunu gelmişim zaten. Oturmuşum buraya. Saat Asus vardı.
You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to.
Keşke okuyarak oynasam. Biz abi biz şeyiz, okumayız yani. Bizi biliyorsun. Bilgisayar bozunca tek kasaya tekme atan tiplerdeniz biz. Bir, bir kere aç kapat.
Oh, you're a real different person after that.
Kapat aç. Bir tane vur düzelir yani. Bizim mantık bu abi ya.
Just like Mia.
Taktik maktik yok.
So Mia sent me that message because of Evelyn.
Bam bam bam.
Listen, the girl just wants a family of her own.
<sighs> Amca öyle bir konuşuyorsun ki efkarlandım bak.
She's the key, all right? You find her, and you stop her.
Amcayı öldürdük, teyzeyi öldürdük. İki tane boss geçtim galiba. Değil mi? Yok bir tane şey, bacak. Ha, iki tane boss geçtim aynen.
Free my family.
Çocuk ölmedi bak. O doğum, doğum günü kutladığım çocuk ölmedi.
Please.
Bir de onun yanında kız vardı. Kolunu bacağını kesmiştik galiba.
Evelyn, stay away from him.
Why? He doesn't love you. I can make him love you.
Neredeyim lan?
Don't. Don't hurt him.
Evet, şimdi şey mi oldum ben? Etim mi oldum?
Silly, I told you I'm not gonna hurt him.
Ha şimdi etin oldum lan. Ulan iki saat karıyı oynadım Mia'yı.
Don't you dare.
Şimdi etine döndük.
So what? <laughs> You're not my mommy. Remember?
Dur. Mia? Vay yavrum be. İlacı sana vermiştim, serum hakkını verdi bak. Serumun hakkını verdi şimdi.
Oh, oh Mia.
Serumun hakkını verdi bak.
Mia, how?
There's no time. You have to get out of here and find her.
Aha.
Here, take this.
What?
Pil verdi lan.
Wait, wait, what are you doing? What are you doing?
Saving your life.
Aha yine mi içine girdi bunun?
You need to go.
Aa ilk baştaki oldu lan yine bu.
I won't be able to resist for much longer.
Baltayla kolumu kesmişti.
No.
Bak bak gözler yine silah oldu bu.
Now go kill the little bitch.
No. No.
Aha eski haline geri döndü abi o yaratık.
Mia! No!
Mia. Baltayla kolumu kesmişti. Baksana dik dik. İkinci el oldu yine kullanıyoruz. Silah milah.
Okay, you little bitch. Where the fuck are you?
Neredesin küçük? Biç. Bir şey yok değil mi? Öyle direkt dalıyoruz bodoz. Zzz, al hepsi senin suçun. Ulan hepsi bir küçük çocuğun yüzünden mi? Yani bütün oyunu şu küçük çocuğun için mi oynuyorum ya? Acayip sesler geliyor bak. Orangutan sesi geliyor şu an. Timsah çıkabilir.